Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Afrika kıtası Nijer ülkesi Niamey şehrinin yaklaşık 1000 kilometre uzaklığında olan Dambari köyündeyiz. Bu köyde yaklaşık hava sıcaklığı 50-55 derece. Çölün ortasında bir köy. Kuru ve sıcak bir hava var. Kuyu açılışına geldik. Deisteli Abdullah ve Zeynep Arslan'dan Allah razı olsun. Kuyuları doğru yerde. Köy halkı kuyu açan insanlara bol bol dua ediyor. Allah kabul etsin inşallah. Şimdi biz de dua ederek açılışını yapacağız. Amin.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Errahmanirrahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Amin.
İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Amin.
Lillahi Teala'l Fatiha.
Amin. To, ku ya ku ce mun gode, mun gode, ku yi ta. Mun gode, mun gode, ku yi ta. Ya buga ke.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Mun gode, mun gode, mun gode. Ya buga.